Ağacın hiçbir yerini patlatmadan dümdüz kesiyor. Vites değiştirmeden tekerleğin hızını değiştiriyorsun aslında.
Tabii.
Bayağı güzel kırıyor ya. Prototipimizin önündeyiz. Bu arabayı ilk defa test edeceğiz. Allah! Düzce'de Yeşilova köyüne geldik. Türkiye'nin en büyük mucitlerinden Hasan Kum'la birlikteyiz. altmış üç yaşında, yirmi dört yıl önce Türkiye'ye gelmiş ve Avusturya'da yaşarken Türkiye'de neden mucit yok, neden icat yapılmıyor diye sinirlenip Türkiye'ye gelip kendi atölyesini kurup icatlar yapmaya başlamışsın Hasan amca. Çok güzel bir hikayesi var aslında. Burası kendi evi, yirmi dört yıldır buradaki atölyesinde bütün yaptığı icatları yapıyor. Aynı zamanda yakında bir fabrikası var. Oraya da gideceğiz. iki yıldır da fabrikasında bu yaptığı icatları seri üretime geçirip dünyanın her yerine satıyorsun aslında.
Evet, doğru.
Kendi YouTube kanalı da var aynı zamanda. YouTube kanalında yaptığı icatları da gösteriyor. Biz bugün ne yapacağız? Hasan amcanın güzel icatlarını önce inceleyeceğiz. Çok amaçlı masası var, koltuğu var. Arkamızda görmüş olduğunuz rüzgar değirmenini Hasan amca kendisi yapmış ve şu anki büyük rüzgar değirmenlerinden daha iyi bir enerji tasarrufu sağlıyor.
elli kat daha çok.
elli kat.
elli kat. İnanılmaz.
Hasan amca ile bugün icatlarını inceleyeceğiz. Aynı zamanda da bir sürprizimiz var. Türkiye'nin ilk yerli milli arabasını Hasan amca yapmaya başlamış zaten. Biz onu birlikte bugün yapıp bitireceğiz. Değil mi Hasan amca? Kullanabilecek miyiz?
Kullanabiliriz.
Süper bak.
Yaparız, yeter ki isteyelim.
Bu arada bunu da Hasan amca kendisi yapmış.
Bu o arabanın bir önceki başlangıcı. Ona rağmen.
Ona rağmen çok iyi gidiyor. Diğer yaptığını çok merak ediyorum. Ona da bakacağız.
Düğmesini açalım.
Buradan ufak bir kontak düğmeciği var. Buradan motorunu açıyoruz.
Evet.
Bu arada bu geri de gidiyor. O da çok güzel. Bak geri götürtelim hemen.
Tabii.
Hasan amca burası senin ilk atölyen. Sonra arkaya da aldın, yanı da aldın. Büyüdün böyle. Sonra da fabrikaya geçtiniz.
Evet.
Bu sevda nasıl başladı?
Avrupa'nın kalkınma sistemini araştırdım ve ortaya çıkarttım. Çıkarttıktan sonra Türkiye'mizin de böyle bir kalkınmaya, böyle bir altyapıya ihtiyacı olduğunu görünce ülkeme döndüm bin dokuz yüz doksan dörtte ve başladım. Fakat bir çöle geldim. Türkiye'de bilime değer verilmeyen bir ülke gördüm. Bunu çöl dememin sebebi bu. İnsanlara gideceğiz, anlatacağız. İcatın önemini, işte Ar-Ge'nin önemini, patent, marka nasıl oluşur ve nitekim de bugün onu başardık.
Şu anki durumdan memnun musun yani?
Ben memnunum.
Vallahi Hasan amca yirmi dört yıl uğraşmış gerçekten bu hale getirmek için. Eline sağlık Hasan amca. Hadi bize göster. Hasan amca girdik kapıda direkt bir şey karşıladı bizi. Bu nedir?
Şimdi orada demin gördüğünüz devasal yapının minyatürü bu. Hmm. Şimdi rüzgar geliyor buradan buna baskı yapıyor. Aynı zamanda ikiye bölünüyor rüzgar. Balında için bu sağ sol oynayamıyor. Şu gördüğünde rüzgar çok fazla baskı yaparsa devrilmemesi için, yani yapıya zarar vermemesi için yük dengesi sağlıyor. Var olan rüzgar güllerinden ortalama elli kat daha çok elektrik üretiyor ama maalesef hala üretime geçemedik.
Neden? Yatırımcı bulamadınız, elini taşın altına sokacak birini bulamadınız.
Yavaş yavaş. Bravo. Aslında burada rüzgar gülü tesadüf ortaya çıktı. Ben uçak kanadı yaparken uçak kanadı baktım ki rüzgar gülü de oluyor. Bu tesadüf oldu.
<laughs> Yani bir icatı bir amaç için yaparsın ama içinden doğar birkaç amaç. Bütün icatlar böyle çıkar ortaya. Müthiş bir şey.
Vay be. Hiç icadım olmadığı için.
Evet.
Bu arada senin ilk icadın neydi?
İlk icatım biberon.
Nasıl bir biberon?
Evet şurada.
Var mı?
<laughs> Var.
Ha bu mu?
Evet, çocuğa biberonu tutuyorsun, kendi emiyor. Çocuğun yatağı bu. Getiriyorsun, veriyorsun biberonu. Karnı doyduktan sonra ağzını çekiyor bu tak çocuk boğulmasın diye bir şey.
Aa, kaç yılında yaptın bunu?
Bunu benim kızım buna yetişti.
Aa, kullandın da.
Evet, fabrikada gördüğün.
Aa, çok güzel.
Onun için özgüveni çoktur. Çünkü anne yedirmiyor. Kendi kendine yediği için diyor ki ben kendi işimi kendim hallediyorum. Bu da güzel bir olay.
Çok iyi.
Evet.
Çok hoşuma gitti ya.
<laughs>
Fındık kırma makinemiz var.
Fisko Birliği'nin fındık fabrikasında kuyruk yığılmış. Dedim ki niye kuyruk var?
Ha, elle mi kırıyorlarmış?
Evet.
Aa.
Dedim buna bir makine yapalım. Abi yapsana dedi. Ve o şekilde çıktı ortaya. Şimdi atıyoruz.
Sonra bunu elle ayıklıyorlar değil mi?
Tabii.
Aa.
Tabii.
Dur ben açacağım.
Biliyor musun? Anında. Az bir güçle çok iş yapıyorsun.
Bayağı güzel kırıyor ya.
Evet.
Hasan amcanın bir hikayesi var. İlk yerli milli aracı yapmaya başlıyor aslında. Ee, onun da en büyük özelliği şanzımanı ve diferansiyel sistemi senin yapıyor olman. Onu da Amerikalıların çaldığını iddia ediyor Hasan amca.
Görüntü aynısı.
Bak burada tek bir çark sistemimiz var. Değil mi?
Evet.
Normalde böyle değil. Her birinin ayrı çark oluyor.
Dünyada bir dişliyi bir sefer kullanırsınız. Ben burada iki sefer kullanmayı ortaya çıkarttım ki bu hazine. Bu ne demektir? on liraya çıkan malı beş liraya çıkartmış oluyorsun.
Bak şöyle vitesi ileriye attırdıkça şurada dikey sistemdeki çarklar yer değiştiriyor. Vitesler aslında çok enteresan bir sistem. İlk defa görüyorum ben de böyle bir şey. Bu arada bütün icatlarda duyu açma kapama tuşunun olması.
Yani sonsuz vites.
Vites değiştirmeden tekerleğin hızını değiştiriyorsun aslında.
Tabii hiç bak debriyaj yok. Debriyaj kullanmıyorsun. Tam otomatik.
Şu an mesela tekerlek yavaş dönüyor. Kol itili olduğu için. Ama bu kolu çektiğimiz zaman
Bak nasıl hızlanıyor bak.
tekerlek hızlanmaya başlıyor.
Bu onun bir gelişmişi. Şu bir tırı yürütebiliyor düşün.
Nasıl ya? Şu, şu kadarcık şey.
Tabii, tabii bir tıra cevap veriyor.
Ben sana normal hurda bir araç getirsem bunu takıp çalıştırabilir miyiz? Tamam.
Tabii hiç sorun.
Yapacağız.
<laughs>
yirmi dört yıldır yaptığın bütün icatları burada yaptın sen.
otuz yedi tane icatın çıktığı yer burası.
Şu ürün mesela bu topraktan fındık toplama makinesi.
Toprağın üzerinden hiç toprağın özelliğini bozmadan, toprakta en ufak bir verim moleküllerine zarar vermeden topluyor, fındığı alıyor. Geri kalan toprak kırıntılarını onları yere atıyor.
O.
Ama diğer makineler toprağın verimli moleküllerini çekiyor ve üç beş sene sonra verim düşüyor.
Hepsini çekiyor. Aa, kaç tane satıyorsunuz mesela bir ayda?
Üretim ne kadar yapabiliyorsa o kadar satıyoruz. Aslında bin tane yap, bin tane sat.
Talep çok ama satamıyorsunuz çünkü üretemiyorsunuz.
Talep çok. Satamıyoruz. Çünkü diyoruz ki bizim ürünümüz daha yeni çıktı, bir sorun olursa tekrar alacaksın, o sorunu çözeceksin. Şimdi ben bin tane...
Oluyor mu peki sorun?
Olmaz olur mu?
Sen bir de tabii bunları garantili satıyorsun. Bozuldu mu geri getir kardeşim, tamir edeceğim diyorsun.
Tabii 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 garanti. İki yıl garanti.
Ay çok iyi.
Yine Hasan amcanın dünyada örneği olmayan icatlarından bir tanesi dal kesme makinesi. Ziraat standartlarına uygun şekilde bitkiye hiç zarar vermeden dalı kesiyor.
Dalı kesiyor. Bu şekilde de köke inecek olan zararlı böceklerin inmesini önlüyor.
Allah Allah.
Tabii.
Hemen bir deneyelim.
Deniyor.
Hem de çok kolay kesiyorsun. Yani bir baltayla kesmekten, testereyle kesmekten çok daha kolay bir işlem. Ağacın hiçbir yerini patlatmadan, çatlatmadan, zarar vermeden dümdüz kesiyor. Böyle dümdüz kestiği zaman da yağmur suyu gelse bile herhangi bir şekilde bu böceklenmiyor, hastalanmıyor, hiçbir zararı olmuyor ağaca.
Baltayı üstten aşağı vurursan kökteki çatlıyor. Ama biz ne yaptık demin? Alttan yukarı kestiğimiz için üstteki çatlıyor.
Jilet gibi ya.
Şimdi alttan yukarı kesen bir alet dünyada yapılamadı. Bunun sahibi biz olduk, bizim ülkemiz oldu. Bu da bir marka.
<laughs> Dünyanın her yerine sağlığı okutuyorsun bunu.
Tabii yarın göreceksin devasal fabrikalarla üretilecek bu.
Ay inşallah.
He.
Bu bayağı normal odun kesmekten daha kolay ya.
<laughs> Evet.
Çok enteresan ya. Elektrik testereyle bile bu kadar düzgün kesemezsin ya.
Kesemezsin. Fındık en zor kesilen dallarda fındık dalıdır. Çok serttir. Ona rağmen görüyorsunuz silindir gibi kesim atıyor.
Vay be, eline sağlık Hasan amca.
Evet, teşekkür ederim.
Şimdi senin eve geçiyoruz. Evde koltuk var, masa var, yine değişik icatların var. Onları göster bize.
Tamam, tamam.
Hasan amca geldik senin dükkana. Evdeki her şeyi de sen kendin yaptın değil mi?
Tuvalete girinceye kadar.
Sobayla başlayalım. Soba zaten senin en çok sevilen ürünlerinden bir tanesi.
Bravo. Üç tane odun yakıyorsun sobada. İkisi havaya gidiyordu ve bir tane odanın içinde ısıtıyordu sizi. Şimdi ben ne yaptım? Bu aleti yaparak iki tane odanın içine giriyor, bir tane dışarı kaçıyor.
Yani ben bu aparatı takıp daha az odun yakarak daha çok ısınabiliyorum.
Mesela yirmi derecesi var değil mi? Bunu yaktığın zaman hem üç odundan ikisini odaya getiriyorsun, hem de yirmi derece ısı varsa kırk dereceye çıkıyor. Bu sefer sen kırk derecede bunaldığın için ne yapıyorsun?
Aa,
Hemen kapağı kapatıyorsun.
kısıyorsun.
Yani iki ton yerine bir ton odun yakıyorsun veya kömür yakıyorsun.
Çok güzel. Bu daha önce hiç yapılmamış mı? Yok mu böyle bir şey?
Dünyada yok. Bir de şu yararı var. Şimdi kömür orada yanarken kömürün pis dumanı buraya geliyor, bir daha yanıyor. Ne oluyor? Filtre görevini yapıyor. Yani atmosfere salınan zehirli o pis gaz, koku bir daha yandığı için onu da ortadan kaldırıyor. Artı soba zehirlemelerini de ortadan kaldırıyor.
Vay be.
Bu ortaya çıktı.
Mübarek alet ya. Her şeyi yapıyor valla.
<laughs>
Yemek falan yapıyor mu bu?
Tabii bak şimdi mesela diyelim bir, <laughs> diyelim şurada ekmek pişiriyordun değil mi? Yarım saatte pişiriyordun. Şimdi on beş dakika.
Bunu peki takması kolay mı?
Çok kolay. Hemen boru yerine, boru yerine tak.
Vay be, güzelmiş. Neyimiz var başka?
Evet, kanepemiz var.
Aa, çok amaçlı kanepemiz. Bu ünlü bir kanepe bu arada.
Evet.
YouTube'da dört milyon izlenmesi var bu kanepenin. Yeni gelin kahve koltuğu.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet efendim, sebebi ziyaretimiz belli. <laughs> Evet, tuzlu.
Teşekkür ederim. Sana bir kahve getirelim. Şöyle yapalım. Buradan bir sehpa. Veya ben böyle oturayım.
Aa, oturuluyor mu oraya da?
Tabii.
Ah, ne kadar güzel.
<laughs> Çok insan geldi misafir.
<laughs>
Bunları oturak olarak kullanabiliyorsun. Aynı zamanda çay bardak koyuyorsun.
Burada da oturabiliyorsun.
Misafir normal bir koltuğa oturduğunu zannediyor. Ne haber, iyi misin? Hasan böyle direkt misafirin yanına <laughs> emrivaki oturuşla. Başka ne yapıyor bu?
Oturdun, yatacaksın değil mi? Çek böyle. Yat. Hani hastaysan, yaşlıysan kaldırıyorsun şöyle.
Baya modüler bir sistem aslında. Ikea gibi ya. Ikea ürünü gibi yani.
Tabii, tabii.
Tak çıkar.
Şimdi bunu bir bayan istediği odaya taşıyabiliyor. Bir bayan.
Nasıl yani?
Hepsi portatif. Bu da portatif. Bunu çekip alıyorsun. on beş santim kapı aralığından hepsini taşıyabilirsin.
Alttaki metal konstrüksiyonu nasıl taşıyorsun?
O da hafif. Bak şimdi bütün çekmeceler çıkıyor. Onu da elinden kaldırıp getirebiliyorsun. Tak oturdu. Çıkıp bir gezin.
Çıkıp gezineyim.
Evet.
Aa.
<laughs> Geçen birisi yorum, yorum yapıyor. Çat diye kırıldı. Halbuki bir şey oturmuş.
Bak çat demiyor hiçbir şey.
<laughs> Yok.
Her şey her şey sağlam.
Hayır.
<laughs> Vallahi sağlam.
Şimdi bunu
ikiye iki mi bu şu an?
yüz doksana yüz doksan.
Çok iyi.
Şimdi normal yataklar yüz altmış, yüz elli. Bundan üç kişi yatabiliyor.
Bu boyutta olup büyüdüğünde bu kadar geniş yatak olabilen bir koltuk ben görmedim hayatımda.
Yok. Dünyada yok.
Koltuğu alkışlamak istiyorum.
Dünya.
Bravo koltuk. Hasan amcanın yine güzel icatlarından bir tanesi kendisi otomatik açılıp kapanan bir kapı sistemi. Bak mesela şu an kendisi kapandı.
Elinde bir şey var diyelim. Şuraya parmağını takıyorsun, açıyorsun.
Kendisi gidiyor, açılıyor ve açık bir şekilde kalıyor.
Ondan sonra şurada bir noktası var. Ben fazla açtığım için noktada durur. Der ki bir şey getirecek bu.
<laughs> Bu arada evdeki koltukların hepsi <laughs>
<laughs> Vallahi hepsi aynı.
evde gez gez icat bitmiyor. Gizli topuklu iki santim boy uzatan bir pabucumuz var. Ben giyeyim bir bakayım şunu.
Hayır yaşa.
Oldu. Başka biri oldum resmen.
Ne kadar fark ediyor. Şimdi bak görüyor musun boyu?
Hasan amca ben bu kadar uzun değildim senden.
Değildir işte. Dışarıdan giymeyen insan fark etmiyor bunu. Ama giydiğin zaman bakıyorsun ki gerçekten bir değişik bir şey var.
Evet, bayağı bir değişiklik mevcut.
Ha, evet.
Bakayım bir çıkarayım.
Evet.
Aa, aa, <laughs> çok kısaldım. <laughs> Neler oluyor? Hasan amca bence iki santimden bir şey fark etmiyor ya. Seni seni üzmek istemiyorum ama yani on santim etkilese olurdu da bunun da on santimlik versiyonu mümkün değil herhalde.
Evet. Doğru. Sizin boy sorununuz olmadığı için sizin için doğru.
Boy sorunum olsa anlardım muhtemelen.
<laughs>
Boy sorunu olmayan anlamıyor bu ayakkabıyı.
Evet, gerçekten.
Burada bir tane yine Hasan amcanın okulda çocuklar kravatları bozulduğu zaman kolay kravat bağlayabilsinler diye yaptığı bir aparat var. Kravatınızı buraya asıyorsunuz. Böyle deliklerinden geçirip bağlamanıza yardımcı oluyor. Şu tepede de yazıyor aslında nasıl bağladığınız.
Kırmızı belli. Buradan alıyorsunuz. Maviye geliyor. Maviyi dolaştırıyorsunuz. Ondan sonra artık bunu geliyorsunuz. İçeriye sokuyorsunuz ve kravatınız tamamlanmış oluyor. Yani böyle bir e, çocuklar için, okullar için yaptık.
Hasan amca <laughs> bunu kullanmayı öğrenmesi normal kravat bağlamayı öğrenmesinden daha zor.
<laughs> Evet. Şimdi bunu bak şurada görüyor musun? Tabi uzun yıllar önce yaptım bunu. Ama ben ne yaptım? Dedim ki ya bunu çocuklar uğraşamaz dedim. <laughs>
Hasan amca sonra sinirlenip kravatı modifiye etmiş.
Evet, bunu uğraşsana dedim.
Arkadan çırt çırtlı kravat yapmış. Sen bunu buradan böyle açıyorsun. Şunu çekip ayarlıyorsun istediğin uzunlukta boyunu.
Evet.
Sonra çırt çırtını kapatıyorsun. Bunu böyle takıyorsun.
Bitti, evet. Hiç sıkıntı yok.
Bu kadar yani.
<laughs> Dedim ki bunu bari yapayım dedim. Kravette de bir başarı gösterelim.
Burada da bir tane çamaşır askılığı var. Yandan astığın için rahat asabiliyorsun. Sonrasında bu komple kaplanıyor böyle kağıt gibi oluyor.
Tabii.
İstediğin yerde saklayabiliyorsun.
Evet, şöyle yapıyorsun.
Cillo. Vallahi eline sağlık Hasan amca. Şimdi Hasan amcanın evini gezdik. İcatlarını yapmaya başladığı yeri gezdik. Şimdi fabrikasına gidiyoruz. Gerçekten kocaman bir fabrikası var. Bayağı insan çalışıyor. Hadi. Hasan amcamızın dükkanının önüne geldik. Hasan amcacığım gezdir bizi. Soba borularımız. İçinde şu mu oluyor normalde onun?
Tabii, bravo. Isı dönemiyor. Isının karakterinde dönme yok. Dik gidiyor veya böyle gidecek. Dimdik ama. Birikince ısı sobaya dönüyor.
Sen bunu nasıl keşfettin peki ya?
Temizlik için yaptım bunu. Tesadüf eseri ortaya çıktı.
Aa.
Gübre atma.
Ha, toprağı yarıp toprağın altına gübre bırakıyor, kapatıyor sonra.
Heh. Bak şimdi.
Şunun arkasında deliği var. Buradan gübreyi bırakıyor toprağın içine.
Toprağın içine bırakıyor, bu da kapatıyor. Şu silindir.
Şimdi geldik atölyeye. Burada az önce gördüğümüz dal kesme aletinin bütün aşamalarını görebiliyorsunuz.
Tabii.
İşte ilk geldiği boş hali bu. Çarkı takılmış, burada zinciri takılmış, en son orağı da takılmış ve son haline gelmiş. Bütün üretim burada yapılıyor.
Tabii.
En çok sattığınız ürün dal kesme.
Ondan sonra soba borusu.
Ha, kar küreme bu.
Kar küreme tabii. Yani geri videsini koyuyoruz buna.
Aa.
Başka geri videsi yoktu.
Bak Hasan amca burada yaptığı araçların giden her şeyin bütün şanzıman sistemini, diferansiyelini, birazdan arabayı da göstereceğiz asıl. Arabayı da bütün sistemini kendisi yapmış ve bütün ürünlerinde kullanıyor aynı sistemi. Bunlar ne Hasan amca?
Bunlar dingil. Bu çayır biçmenin dingili.
<laughs> Dingil mi bu? <laughs> Dingil benim için bir laftan öteye gidememişti.
Evet.
<laughs> Dingil hakaret olarak kullanıyordum sadece.
<laughs>
Artık birine dingil dediğimde bunu diyor oluyorum yani.
Olacak güzel.
<laughs> Güzelmiş.
O da makas. Bu başka insanların yaptığı icat.
Hasan amca kendi yapmadığı şeyleri başka bir insanların yaptığı icat diyor. <laughs> Ha, boyahane burası.
Evet, boyahanemiz burası. Şurası da yeni bir fabrika açıyoruz. Kiraladık.
Hasan amcacığım, şimdi senin yaptığın böyle meşhur bir araba var. Yerli üretim, milli üretim dediğimiz.
Bravo.
Öncelikle bir arabanın yerli üretim olması için ne olması lazım?
Ay yaşa ya, diline sağlık. Yerli arabaya yapabilmeniz için üç tane temel baş vardır. Bunların birisi motor, birisi diferansiyel, birisi şanzıman. Bunlardan bir tanesi sizin değilse yapamaz.
Peki senin yaptığın arabanın hangilerini sen yaptın?
Türkiye şanzımanı ve diferansiyel. İki tane, yani üçte ikisi bizim, gerisi yurt dışından alınmak zorunda ama motoru da var, motor projesi de var ama motor projesine çok büyük para harcamam gerekiyordu.
E motoru da yaparmışsın sen, niye yapmadın motoru?
Orada onu hayata geçiremedim. İnşallah motoru da geçiririz ama ömrüm yeterse.
Hasan amca kim tutar seni ya? Sen motoru da yaparsın, üst, her şey, tekne bile yaparsın, her şey yaparsın sen ya.
Tabii yaparım. Evet, benim yeter ki benden bir şey istensin.
Arabamıza bakalım, arabayı çalıştırabiliyor muyuz?
Montaj yapmamız lazım. Olmazsa birlikte yaparız.
Aa, olur, çok isterim.
Siz zaten sabahleyin bindiğiniz bunun eski versiyonu.
İki versiyonu mu?
O bindiğimiz arabada amortisör yok, yay yok. Ama bunda amortisör de var, yay da var. Ama biz kapısını camını takmadan geldiniz ama test edebiliriz.
Tamam, birlikte o zaman, birlikte monte edelim. Her şeyini birlikte monte edelim, sonra da test edelim.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım, merak ediyorum.
Test edeceğiz. İnşallah hayırlı olacak.
Hasan amca şimdi prototipimizin önündeyiz. İleride bu araba estetik olarak böyle görünmeyecek zaten.
Tabii. Tamamen modeli gelecek, modelini çizecek, ona göre yapılacak. Bu şimdi tabii prototip.
Şu an bizim için önemli olan çalışması mı? Bence yine de çok güzel. Şimdi burada bize Hasan amcanın anlatıp bitiremediği şanzıman ve diferansiyel sistemi, kendi yapmış olduğu sistem bu. Hasan amcanın evinde denediğimiz araçta amortisör sistemi yoktu. Bir de bu onun gelişmiş versiyonu. Motor hazır motor.
Motor hazır.
Onun dışında her şeyi Hasan amca sıfırdan kendisi yaptı. Şimdi biz ne yapacağız? Bu arabanın kapıları yok, koltukları yok. Onları ben takacağım. Hava filtresi varmış, onu takacağım. Gerekli kaynaklarını yapacağım. Son işlemlerini de bitirdikten sonra bu arabayı ilk defa test edeceğiz. O zaman ben başlıyorum.
Tamam.
Bir ufak tefek bir şeyler yapalım da bizim de şeyde çorbada tuzumuz olmuş olsun. Her şeyi Hasan amca zaten kendisi yapmış ama ben de hani kapısını takayım, bir bacasını takayım, bir bir şey yapalım değil mi?
Önce karbüratörünü getireyim ben size.
Ben nasıl takıyorum onu? Hayatında karbüratör görmemiş olan varsa ben görmemiştim mesela. Bu karbüratörmüş. Abi bana bir somun bir de fış fış. Ne o? Levye, anahtar, İngiliz enektarı. Sen beni işe al.
<laughs> Zaten bırakmam.
Çırak yap beni.
Çünkü gelmişsin zaten. <laughs> Elin de yakışıyor.
Evet, bu da oldu hocam. Evet efendim, ne yapıyoruz? Kapımızın bazı kaynaklanmayan kısımlarının kaynağını yapacağım. Yakışıyor mu nasıl? Bu sağlam. Sağlam. Hoppa. Kapımız. Yes, tamam. Ha. Gel bak, kilit sistemi var burada. Şuraya böyle basıyorsun. Bastığın zaman şu dili yukarı atıyor. Şöyle kapı açılıyor kendisi. Bak şu pencereyi açıyor. Tek atıyor. Şu da dış pencere, bagaj kapısı gibi. Şimdi şunu şuradan ayarlayabiliyorsun. Bir açık yapabiliyorsun ya da beş açık istiyorsan buradan beş açık. Yani şezlong sistemiyle çalışıyor aslında buradaki çoğu şey. Şunun içinde ne var?
Bunun içi bagaj. Malzemen var, malzemeni dolduruyorsun. Yaz oldu muydu bunu ne yapıyorsun biliyor musun? Bunlar hepsi çıkıyor bak. Şunu kaldırıyorsun. Komple üst tavan, kapıların şunlar çıkıyor.
Aa, kabriyo oluyor direkt.
Yarım oluyor.
Aa, çok iyiymiş.
Tabii.
Vay, yazın üstü açık gidiyorsun bak.
Tabii.
Dev hizmet. Hasan amca, kaloriferi kliması var mı bunun?
Ee, yapacağız ileride.
<laughs> Yok daha.
<laughs>
Ona da şey yapacağım, tasarruflu sobanı takacak mısın bunun üstüne de?
Belli olmaz.
<laughs> Kömürle çalışan kömürle gider valla.
<laughs> Evet.
Halis molis Türk sucuğumuzu şimdi deneyeceğiz. Giderse bayağı iyi olay bu arada.
Evet, aracımız hazır. Yani tabii ki trafiğe çıkmaya hazır değil ama en azından denemeye hazır. İlk defa biz mi test edeceğiz Hasan amca?
Evet.
Hadi gel birlikte atlayalım gidelim.
Tamam, buyurun.
Hadi. Hasan amcanın Mad Max filmini izleyip gaza gelip yaptığı aracının ilk defa çalıştırıyor. Mad Max filmini biliyor musun?
Biliyorum.
Aynısını yapmışsın. Tam filmden çıkmış gibi. Hadi gidiyoruz Hasan amca. Aa, oo, oo, bayağı gidiyoruz. Bazı ufak tefek aksaklıklar olabiliyor tabii ki. Bitmiş ürün olmadığı için ikinci vitese geçemiyoruz ama geri gidebiliyoruz mesela. Giriyorum dükkana. Haydi. Allahu Ekber. Aa, çok iyi dönüyor. <laughs> Ay başım döndü. İyi misin Hasan amca?
İyiyim Allah'a şükür.
Allah.
Bende de hemen başlar.
Benim de döndü vallahi. <laughs> Allah yavaş yavaş yavaş.
Nasıl?
Çok güzel. Bak hiçbir arabada böyle bir özellik yok. Tam tur dönmesi mümkün değil hiçbir aracın. Ama biraz gürültülü çalışıyor Hasan amca bu. Ben bir tarlaya giriyorum müsaadenle. Bakalım bu aracın tarlada performansı nasıl, dağda çayırda performansı nasıl, onu da görelim. Allah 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 Allah. <laughs> Aa, bayağı zıplıyoruz Hasan amca. Amortisörler güzel. <laughs> Bayağı gidiyor Hasan amca bu. <laughs> Off-road performansı çok başarılı Hasan amca. on puan aldı benden.
Senden on puan aldıysa demek ki bu üretime hazır.
<laughs> Bence hazır. Bakalım asfaltta nasıl? Güzel. Basıyorum. Hasan amca kaça satacaksın bu arabayı?
yirmi beş otuz.
Çok iyi fiyat. Yarışalım mı? Biz şu anda ikinci vitese geçemiyoruz. Birinci viteste gidebiliyoruz. İkinci viteste bir arıza oldu. Ona rağmen otuzla kırkla gidebiliyoruz. Dönüyorum. Şimdi Hasan amcanın evde bize anlattığı bir motor sistemi vardı, kendisi yaptı. Çektikçe kolu motor genişliyor ve daha hızlı gitmesini sağlıyordu. Aynı sistem burada da var. Şimdi biz birinci viteste gidiyor olmamıza rağmen ben şuradaki kola bastığım zaman giderken araç hızlanmaya başlıyor. Hiç vites değiştirmeden hızlanıyor aslında. Çok enteresan ve bu böyle ekstra benzin de yakmıyor. Ekstra bir zararı bir şey de yok.
Tabii. Devir hiç değişmiyor. Sadece hız değişiyor.
Çok enteresan. Yani gerçekten turbo koymuş Hasan amca arabaya. Süper, on numara alet.
Varyatör inanılmaz bir şey. Gel bak göstereyim şunu gel. Birinci viteste giderken araç zaten gidebileceği hızın maksimumuna ulaştığı zaman buna böyle aşağıya doğru bastırıyorsunuz ve arkadaki motoru genişletiyor ve daha hızlı tekerlek dönmeye başlıyor. Araç da daha hızlı gidiyor. Ben çok sevdim ya, bak penceremiz de açılıyor.
Yani.
<laughs> Penceremiz yok ama şu an.
Evet.
<laughs> Önde de pencere olmadığı için bu arada deli rüzgar yiyorsun. Ben bayağı üşüdüm giderken ama. Evet, Hasan amcamızın yine güzel icatlarından bir tanesi çim biçme makinesi. Kendin yaptın bunun da her şeyini de.
Aynen.
Şanzımanı da senden, diferansiyeli de senden, A'dan Z'ye her şeyi senden. Biz anladık zaten artık mantığı Hasan amcacığım. Şimdi bunun önünde böyle jiletleri var ve motor çalışmaya başladıkça bunlar dönmeye başlıyor. E deneyelim o zaman direkt.
Evet, düğmesi var.
Oo, biçiyorum. Biçiyorum şu an. Aha, ben bunu götürmüyorum ki, bu beni götürüyor. Vallahi ben hiçbir şey yapmıyorum şu an. <laughs> Nasıl bir şey bu ya? Dönmek için böyle komik hareketler yapmak gerekiyor. Değişik bir dönme sistemi var. Dönmek istediğin yönün aksine dönüyorsun. Bak, sola dönmek istiyorum mesela. Vücudumu sağa çeviriyorum ve alet sola dönmeye başlıyor. Komik değil mi bu? Bence komik. Haydi. De. Hasan amca sen fark etmemişsindir ama bu böbrek taşı da düşürttürür.
<laughs> Allah'tan çok hızlı gitmiyor.
<laughs>
Çok hızlı gitse böbreği de düşürür.
Evet, bu
Bırak böbrek taşları. <laughs> Kesmeyi çıkaracağım. Sen kendin yola doğru gideceksin. Şimdi sadece yürüyüş.
kesmeden gidiyor.
Evet.
Yani tam aynı zamanda ulaşım aracı.
<laughs>
Bu ne be? Dönemiyorum, çarpacağım. Hocam bu nasıl bir şey? <laughs> Çekilin! Çekil, yola çıkartmayın beni. Beni yola çıkartmayın. Bırakın beni.
Nasıl?
Hasan amca güzel de bunun freni nerede ya?
Yok, sen bunu bunu hemen boşa atacaksın.
Heh.
Biz yanlış yaptık. Buradan çıkışta onu yapmamamız lazımdı. Bu, bundan.
Evet Hasan sen taktın beni vitese, yürü dedin ya kulum dedin de ben yola doğru gidiyordum vallahi.
<laughs> Bakalım dedim ne yapacak.
Evet, Hasan amcamızın damlatmayan bardak altlıklarıyla artık çayımızı içip videomuzun kapanışını yapabiliriz bence.
Evet.
Hasan amcacığım çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Vallahi eline sağlık. Yaptığın şeyler gerçekten gençlere böyle çok yol gösterecek şeyler. Umarım gençler de buradan görüp böyle gaza gelirler. Kendi icatlarını yapmaya başlarlar. Umarım sana da verilen destek artar. Eline sağlık her şey için Hasan amcacığım. Ne zaman bir ihtiyacın olursa her zaman beni de arayabilirsin. Ben de ne yapabilirim sana bilmiyorum ama kafamın çalıştığı kadar yardımcı olmaya çalışırım.
Çok memnun oldum.
Çok memnun oldum. Yolun açık olsun Hasan amcacığım.
Sağ olasın.
Efendim videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ayrıca Hasan amcamıza abone değilseniz o da kendi kanalında her yaptığı icadın ayrı ayrı videolarını yapıyor. Onu da takip edip desteklemeyi unutmayın. Şuralara linkini bırakıyoruz onun da.
Teşekkür ederim.
Bu arada Hasan amcamızın en sevdiğiniz icadı hangisiydi onu da yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.